Manolis Kostelis Atina'dan karşımızda. Manolis merhaba. Öncelikle iyi akşamlar.
Yani iyi akşamlar.
Şimdi gerçekten yine ortalığın karıştığını görüyoruz. Dün akşam saatlerinde seninle görüştüğümüzde borsanın çöktüğünü söylemiştin bana. Bugün yine gözler Atina'da, bir taraftan Yunan mahkemesinin emekliliğe yönelik kemer sıkma önlemlerine ilişkin aldığı karar var. Bir taraftan hükümetin yine siyasi belirsizlik içinde olduğunu görüyoruz ama detaylar sende.
Evet, kritik tarihler söz konusu. İlk önce ondan bahsedelim. 7 Aralık tarihinde Yunanistan hükümeti IMF ve Troika tabii yaptığı anlaşmayı parlamentoya sunup oylamaya sunacak. Çok kritik bir tarih. Akşam saatlerinde Yunanistan'ın akıbeti belli olacak. Eğer kabul edilirse Yunanistan muhtemelen 31 milyar avro yardım alacak ama eğer siyasi karışıklık sebebiyle koalisyon üyesi parlamentodaki milletvekilleri eğer bu desteği vermezse açıkçası Yunanistan'ın işi oldukça zor. Bu sebepten dolayı da Andonis Samaras son dakikaya kadar koalisyon üyesi partilerle bir müzakerede hem PASOK Partisi hem Demokratik Sol Partisi ile. Ancak rakamlar oldukça kötü çünkü işçi sendikaları 2013 yılı için işsizlik oranının %29'a, resmi işsizlik oranının gayri resminin de %33'e ulaşacağını, yaklaşık 11 milyon Yunanistan'da 1 milyon 750 bin işsiz olacağını belirtmektedir. Ve yani bu paket hayata geçirilse dahi, kabul edilse dahi uygulanması oldukça zor. Çünkü hiçbir Yunan hükümeti büyük bir koalisyonda olsa böyle ekonomik şartlara dayanması oldukça zor. İşte işçiler de çalışanlar da tepkilerini göstermektedir. Bugün metro ve tren çalışanları yine pazartesi metro, tramvay ve salı ve çarşamba günü özellikle ki bu troika anlaşma parlamento sunacak. Tüm sendikalar hem kamu hem işçilerin sendikaları genel greve gidiyor. 48 saat genel grev ve hayat burada tamamen donacak.
Manolis Kostelis aktardı Atina'daki detayları. Evet, biraz da Yunanistan konuşalım o zaman. Yine bir anlaşmazlık, yine bir kemer sıkma ve sıkmama arasında bir belirsizlik var komşuda. Piyasalar Yunanistan'ı nasıl takip ediyorlar?
Şimdi tabii burada aslında tekrar siyasi bir riskten bahsediyoruz. Çünkü eğer yeterli çoğunluk bulunamazsa aslında PASOK 7 milletvekilini bir kenara bırakıyorum ama Samaras PASOK'la beraber bu işi götürebilir. Yeni demokrasi olmasa bile, pardon, Demokratik Sol olmasa bile. Ama PASOK'ta daha fazla oy kaybı olması bu işin yeni bir genel seçime gitmesiyle sonuçlanabilir. Dolayısıyla bu Avrupa'nın istediği bir şey değil. Ama Yunanistan'da şunu görüyoruz. Bir, çok ufak bir ülke bile yanlış dizayn edilmiş bir para birliğinde çok büyük sorunlara neden olabilir. İki, Kurunuzu devalüe edemediğiniz zaman ne yaparsanız yapın belli bir süre sonra problem tekrar karşınıza çıkıyor. Yunanistan'da borç silme operasyonu da başarılı, daha doğrusu yeterince büyük bir operasyon olmadığından dolayı Yunanistan bence önümüzdeki yıllarda Euro'dan çıkmak durumunda kalacak veya ikinci bir borç silme operasyonu kaçınılmaz.
Hı hı. Peki hazır olmadığı söyleniyor drahmiye geçişe Avrupa'nın.
Kesinlikle buna hazır değil. Zaten Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da açıklamalarından biz Euro'yu koruyacağız, bu konuda kararlıyız açıklamaları geliyor. Ama şu da var, yani sadece Avrupa Birliği'nin değil Yunan halkının veya Yunanistan'ın da geldiği son noktada yapılabilecek herhangi bir şey kalmaması da söz konusu olabilir. Çünkü burada çok basit bir şey yapılıyor. Normalde krizde kurunuzu devalüe edersiniz. Biz de bunu 2001'de yaşadık, kurumuz değer kaybetti. Bunu yapamıyorsanız ücretleri indirmeniz gerekiyor. Hayat standartını düşürmeniz gerekiyor ki diğer ülkelerle rekabetçi noktaya gelebilirsiniz. Bunu da yaptığınızda çok ciddi sosyal sorunlar çıkıyor elbette. Şu anda da Yunanistan'da bunu takip ediyoruz zaten.
Aslında bir yandan bastıran bir Avrupa Birliği, bir yandan da iş dinamiklerinin direncini ve halkın sokaklarda olduğunu görüyoruz. Zira bugün emeklilikle ilgili tam da istenen şeyler, işte yaşın yükseltilmesi, ücretlerin kısıntıya uğraması gibi noktalarda Yunan mahkemesi hemen bir saniye diye uyardı. Yani bir şey var, ortada bir çözülemeyen bir kör düğüm var galiba, değil mi?
Şimdi aslında komik bir durum var. Buna örnek olarak İspanya'yı da verebiliriz. İspanya'da mesela belli bir bölge, mesela Katalanlar daha zengin bir bölge. Biz vergilerimizin merkezi hükümete gitmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Ayrılalım tarzında bir söylem tutturdu. Şimdi İspanya'nın içindeki bir bölge parasını İspanya'ya vermek istemezken Almanya neden Yunanistan'a, İspanya'ya versin?
Niye versin?
Bu kadar karmaşık bir siyasi görüntünün içinde ben Avrupa Birliği'nin de çok sert koşullar getirmesini anlayabiliyorum. Çünkü kendi içinde dağılmış ülkeler var ve bu ülkelere siz üçüncü bir parti olarak kendi vatandaşlarınızın fonlamasını göndereceksiniz. Üstelik de önümüzdeki sene seçim varken.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi hem ekonomik problemler aşılması çok zor hem de siyasi olarak çok zor bir dönemden geçiyor Avrupa Birliği.
Şimdi biraz da Amerika konuşacağız ama piyasa kapandı. Seninle birlikte rakamlara şöyle bir göz atalım. Önce döviz cephesine döneceğiz ve bakacağız dolar, avro ve parite ne durumda? Dolar 1 lira 78 kuruşta artıda, avro 2 lira 29 kuruşta o da artıda, paritede 1.2846 bandında negatifte. Ve dönelim altına, petrole, ikisi de negatifte, 1685 dolarda onsu altının, Brent petrolü 107,5 dolarda, o da düşüşte, faiz 7.05 seviyesinde artıda. Şimdi gelelim Amerika Birleşik Devletleri borsalarında son duruma. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq negatif eğilimde aşağı yönlü. Avrupa'daysa şimdi dönelim son duruma bir bakalım. Londra'nın sadece düşüşte, Fransa, Madrid, Atina ve Almanya'nın artıda olduklarını gördük.
Peki ya Asya'da durum ne? İşte Asya borsalarını yansıtıyoruz ekranlarınıza. Tokyo, Tayvan, Seul ve Hong Kong borsalarının hepsi birden artıdalar. Son olarak kendi borsamıza bakalım. İMKB 100 endeksi bugünü 71.442 puandan kapattı. Kapanışa doğru da negatif eğilimdeydi. Evet, rakamları da aktardık. Biraz da merakla beklenen seçimi acaba piyasalar nasıl takip ediyor? Obama mı, Romney mi sorusu yanıt bekliyor. Birkaç gün sonra öğreneceğiz bu yanıtı ama nasıl okuyorlar seçim sürecini? Haliyle Sandy kasırgası nedeniyle kapandı bir süre Amerika'da borsalar. Şimdi yeniden liderler kaldıkları yerden devam ediyorlar. Zaman da biraz azaldı. Anketlerde de başa baş görünüyorlar ama nasıl bir eğilim var piyasada?
Şu anda piyasanın bakış açısı Obama az bir farklı olsa da kazanacak, düşünce bu yönde. Zaten dönüp de baktığımızda işte swing states tabir edilen, yani oyu belli olmayan döneme göre değişen eyaletlerde de Obama az farkla önde gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla seçici kurulda Obama'nın oyu daha fazla olacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki son ana kadar bu durum belli olmayacaktır. Burada tabii ikinci bir nokta var. Yani seçimi kim kazanırsa kazansın ondan sonra mali uçurum tabir edilen, yani senenin başında vergilerin artması ve bazı kısıntılar yapılması her başkanın karşısına çıkacak. Her iki adayın da daha doğrusu.
Korkulu rüyası hatta değil mi Amerika'nın?
Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla ben bunu elbette seçimde A veya B kişi çıktı diye bir fiyatlama hızla yapılacaktır. Ama ondan sonra hemen önümüzdeki hafta muhakkak bu konu tartışılmaya başlanacak. Onun ben çok daha net bir şekilde fiyatlanacağını düşünüyorum.
Yani peki nasıl bir çözüm getirecek acaba Amerika bu soruna?
Çok büyük bir ihtimalle ilk başta anlaşamayacaktır her iki partide. Çünkü burada sadece başkan değil, aynı zamanda senatörler de, kongrede de bir değişiklik olacak. Ve orada da bir kanatta cumhuriyetçiler, bir kanatta da demokratların çoğunluğu sağlayacağı gözüküyor. Böyle bir durumda borçlanma limitinde olduğu gibi son ana kadar bir tartışma, bir kavga olacaktır.
Hı hı.
Bu da çok büyük bir ihtimalle önce negatif fiyatlanacak ama anlaştıkları noktada da piyasa tamam bu sorunu da aştık diyerek tekrar bir yukarı ralliye dönebilir.
Peki bir taraftan da altın tabii bekliyor seçimleri. Altına yönelik öngörülerini alalım.
Şimdi altında altın neden yukarıya gidebilir? Eğer ciddi bir taşıma maliyetiniz yoksa, yani reel faizler düşükse ki şu anda öyle ve öyle sürmesini bekliyorsanız yukarı gidecektir. Benim de beklentim bu yönde. Dolayısıyla altının ben önünün çok daha açık olduğunu düşünüyorum. Ama tekrar mali uçuruma gelirsek piyasa orada kaygılı. Yani iş adamlarından tutun normal tüketiciye kadar herkes vergilerle ilgili veya geleceğiyle ilgili bir soru işaretiyle karşı karşıya. Bu insanların nakde dönmesi anlamına gelir. Nakde dönelim, duralım, sonra kararımızı veririz. Dolayısıyla altın da çok büyük bir ihtimalle bu dönemde biraz satışa uğrayacak. 1660'lara doğru biraz daha geri çekilecek. Ama o seviyelerden itibaren ben alım yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bir taraftan da aslında ilginç bir gelişme Çin'e yönelikti. Dün aktardık biz bu gelişmeyi. Yabancı yatırımda Amerika Birleşik Devletleri'ni solladı Çin ve bir taraftan da aslında Çin'i de konuşuyoruz. Asya'da büyüme kaygıları devam ediyor. Teşvik beklentileri sürüyor. Bir yandan da Amerika'nın pabucu dama atıldı yabancı yatırımda ve Çin giderek yükseliyor. Seçimler sonrası Çin konjonktüründe nasıl bir değerlendirme yapabilirsin bize?
Şimdi ben Çin tarafında biraz piyasanın düşündüğünden kötümserim. Yani Çin'in büyüme modeline baktığımızda bundan sonra aynı model sürdürülmesi zor. Zaten son toplantıda Komünist Parti de bunu kabul etti. Ama bunun değiştirilmesi çok kolay değil. Yani uzun süre yatırımla ve belli bir ölçüde ihracatla büyüyen bir ekonomiyi hemen tüketimle büyüyecek bir hale sokamazsınız. Dolayısıyla ben önümüzdeki senelerde hemen 1-2 ay içinde demiyorum ama önümüzdeki senelerde Çin'in çok daha yavaşlayacağını düşünüyorum. Yani 7,5'un çok daha altına düşecek. Dolayısıyla Çin tarafı bence önümüzdeki 1-2 yıl içinde konuştuğumuz bir başka kriz noktası olacak.
Nasıl etkileri olur bu bahsettiğin daralmanın?
Çok büyük bir ihtimalle eğer bu kriz Avrupa Birliği ve Amerika toparlanmadan yaşanmaya başlarsa o zaman global büyüme çok daha aşağıya gelecek. Endüstriyel emtiaların, varlıkların fiyatı daha aşağıya düşecektir. Dolayısıyla bu en negatif senaryolardan bir tanesi olur.
Gelişmekte olan ülkeler aslında son dönemde dünya büyümesini biraz da sırtlayan, bizim kendi ekonomimiz olduğu gibi, Türkiye olduğu gibi. O zaman biraz dengelerin değiştiği bir sürece mi gireceğiz yoksa bu şekilde devam eder mi? Ne dersin?
Şimdi eğer dış piyasa, yani gelişmekte olan ülkelerin problemi şu, Çin'de dahil olmak üzere, ürettiklerini tüketebilecekleri bir iç piyasa yok. Dolayısıyla bunu bir şekilde Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya vesaire satmaları lazım. İkinci olarak yaptıkları yatırım artık geri dönüşü olmayan bir yatırım. Yani bir yere bir otoyolu yapabilirsiniz 4 şeritli, son derece ticareti arttırır, hareketi arttırır ama ikinci bir 4 şerit daha koyduğunuzda onun ek bir dönüşü olmaz. Çin'deki durum aynen bu. Dolayısıyla böyle baktığımda evet, son 10 yılda büyümeyi omuzlayan ülkeler bundan sonra biraz yavaşlayabilir. Orada eğer şanslıysak Amerika krizden çıkar. Dolayısıyla daha dengeli bir noktaya gidebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdür Yardımcısı Şant Manukyan sorularımızı yanıtladığın için ve sevgili izleyiciler, her akşam olduğu gibi günün görüntüsünü vereceğiz ve kapatacağız programımızı.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün yine iki görüntü hazırladık sizlere. İlk görüntümüz Çin'den. Çin'deki robot fuarı renkli görüntülere sahne oldu. Mini robotlar bir dans grubu kurarak fuardaki insanları eğlendirmeyi başardılar. İzliyorsunuz.
Koreli firmanın ürettiği robotların sanayi ve denizcilik sektöründe faaliyetleri çok geniş. Robotlar kimi zaman dev bir geminin boyacısı, kimi zaman da bir kaynakçı olabiliyorlar ve bu fuara özel de bir gösteri hazırladılar. İnsan gücünün ya da zorlanılması fazla olan işlerde kullanılan robotlar epey bir zamanda güç tasarrufu sağlıyor. Evet, dönelim diğer görüntümüze. Diğer görüntümüzse Kore'den dünyada fenomen hale gelen Gangnam Style'a ilişkin. Massachusetts Institute of Technology MIT Koreli öğrencileri birliği kendi Gangnam Style klibini çektiler ama bu görüntüyü seçmemizin nedeni diğerlerinden biraz farklı olması. Ünlü dil bilim profesörü ve anarşist düşünür Noam Chomsky'nin de klipte yer alması. Donald Sadoway de klipte yer alan isimler arasında. Gangnam Style dünya ekonomisinde de bu görüntüyü seçmemize neden oldu bugün. Evet, günün görüntülerini de aktardık. Haftanın sonuna geldik artık. Cuma gününün son yayınını yaptık. Pazartesi günü hafta sonunu atlattıktan hemen sonra tekrar karşınızda olacağız. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. İyi akşamlar.
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자.